Herkese merhaba arkadaşlar. Yine harika bir tarifle buradayım. Bugün domatesle kahvaltılık sos yapıyoruz. Burada arkadaşlar 3 kilo kabukları soyulmuş, küp küp doğranmış domatesim var. 5 adet kapya biberim var. Bu domates sosum iyicene piştikten sonra yanınıza geleceğim. Kaç dakika pişirdiğimi sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar kahvaltılık sosumuzun domatesi, biberi pişti. Şimdi anne sivri biber ekliyor. Bu biberin acılığı isteği size kalmış. Bizimki karışık, biraz acı biraz tatlı. 250 gram kadar yeşil biber ekledik. Pişmeye devam ediyor. Arkadaşlar kahvaltılık sosumuzun domatesleri, biberleri pişti. Şimdi bunun da sarımsaklarını ekliyoruz. Bu tarifte de 2 baş sarımsak var arkadaşlar. Şimdi domatesin biberimi robottan çekiyorum. Arkadaşlar 1,5 yemek kaşığı tuzunu koyduk. Şimdi şekerini koyuyoruz. Kahvaltılık sos yapıyoruz. 1,5 yemek kaşığı toz şeker koyduk. Kırmızı pul biber koyduk. Bir tatlı kaşığı kadar. Bir çay kaşığı kadar karabiber ekledik. Yarım çay bardağı sirke, üzüm sirkesi döküyoruz arkadaşlar. Yarım çay bardağı zeytinyağı döküyoruz. Ve yarım demet ince ince doğranmış maydanozlarımızı ekliyoruz kahvaltılık sosumuza. Bu karışım kaynayacak. Ondan sonra kavanozlara dolduracağız kahvaltılık sosumuzu. Arkadaşlar kahvaltılık sosumuz pişti. Malzemeleri kattıktan sonra bir 20 dakika 30 dakikaya yakın daha pişirdik. Çünkü biraz kıvamlı olması gerekiyor. Şimdi biz onu böyle küçük kavanozlara dolduruyoruz bunu. Çünkü açtığımızda birer seferlik bunun bitmesi gerekir.
Gördüğünüz gibi işlem hep aynı konservelerde. Kaynarken hemen sıcak sıcak koyuyoruz. Ters çeviriyoruz arkadaşlar. Şimdi aldığı kadar tüm kavanozlarımı böyle dolduracağım. Yanınıza geliyorum. Kahvaltılık sosumuz da hazır. Böyle kavanozladık, ters çevirdik. Tüm konservelerime yaptığım gibi bunu da güzelce sıcağıyla beraber saracağım. Sabaha kadar dinlenecek ve kendi kendine vakumlayacak arkadaşlar. Sabahleyin size veda etmek için geleceğim. Hem de konservelerimin son halini göstereceğim. Herkese günaydın arkadaşlar. Konservelerimiz bütün gece sarılmış bir vaziyette dinlendi. Size şunları göstermek istiyorum. Bakın konservelerinde yine hava yok. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Hava alırsa konserveleriniz bozulur ve zehirlenirsiniz. Allah korusun. Konserve işi zor. Çok hijyenik olmanız lazım. Kavanozların önceden kaynatılması, kapakların kaynatılması lazım arkadaşlar. Ve hava almaması lazım. Evet, gördüğünüz gibi domates, biberden neler yapılıyor, kaç çeşit yapılıyor. Şimdi bu videolarımda ardı ardına izlediniz. Yaptıktan sonra her şey oluyor arkadaşlar, hesaplı bir şekilde. Evet arkadaşlarım, umarım kahvaltılık sosumu da beğenirsiniz. Biz çok beğendik. Gerçekten çok lezzetli oldu. Yapın böyle çeşit çeşit sofralarınızı renklendirin. Videolarımı izlediyseniz, beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Zil butonunu açabilirsiniz ve kahvaltılık domates sosumla ilgili yorumlarınızı yapabilirsiniz. Bir dahaki videolarda buluşmak, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.